Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavı 2024 yılı için Nisan'da olacak sınav için artık yavaş yavaş videolarımıza başlıyoruz. Bu videoda da sizlere önemli bilgilerden bahsedeceğiz. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen konumuza geçelim. Abone olun çünkü burslulukla alakalı dediğim gibi her gün neredeyse video atmaya çalışacağız veya 2 günde bir. Bununla birlikte hemen şundan bahsedelim. Bursluluk 2024 için kanalımızı izlemenizi tavsiye ederiz. Çünkü az bir süre kaldı, yeni yıla girdik. Yaklaşık 4 ay kaldı. 4 ay sonra bursluluk sınavı olacak. Biliyorsunuz Eylül'de olurken Nisan'a çekildi. Şimdi neler yapmanız gerektiğiyle alakalı zaten videolarımızı aktaracağız ama bu videoda birazcık şimdi size ne üzerinden video çekeceğiz ondan bahsedelim. Bursluluk sınavında hangi konulara çalışmalısınız? Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği hangi kaynaklara çalışmalısınız? Onunla alakalı videolar paylaşacağız. Günde ne kadar çalışılmalı? Bununla alakalı videolar paylaşacağız. Ve bir yandan geçen sene birçok öğrencimize program verdik. Yani öğrencilere haftalık ders programları verdik. Onu belirteyim ilk başta ne çalışılması gerektiğine dair 5. sınıftan 6, 7, 8, 9, 10, 11 fark etmiyor. Tüm öğrencilerimize ders programını hazırladık, verdik. Tabii ki bunu ücretli olanları da vardı, ücretsiz olanları da vardı. Ücretsiz olanları stabil olarak paylaşıyoruz ama ücretli olanları da kişiye özel paylaşıyoruz. Yani siz örnek veriyorum 6. 7. sınıfsınız fark etmez. Hangi konudan nasıl yapacağınıza, kaç saat çalışacağınıza dair her hafta farklı ders programları paylaşıyoruz. Bununla alakalı programı da yine size ileriki bursluluk videolarımızda paylaşacağız. O programları da satışa çıkartacağız, onu da belirtelim. Ama bu konuda satışlı olsun olmasın sizlere bursluluk sınavını kazanmanıza dair her türlü ayrıntıları da aktaracağım. Onu aktarayım sizlere, bildireyim. Yeni bursluluk sınavında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.